Wanesdex ekranlarında ve Mesel'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölüm 2 Sırlar. Hadi bakalım bu bölümde başımıza ne gelecek? Aç feneri gidelim. Allah seni, bir şey patladı.
Lanet olsun, bir bu eksikti.
Ne oluyor? Önümüzden kız geçti yalnız. O kimdi lan? Bu sefer öyle belirgindi ya. Bu seferki çok belirgindi. Daha öncekileri kıyasla bu seferki çok belirgindi. Peki. Biri konuşuyor bizimle. Kim konuşuyor lan? Nereden konuşuyor? Oha, uçan tekme yedik ya. Yok artık.
Harikayım.
Çocuktaki güce bak lan. Sen kimsin? Sen de kimsin ya?
Acaba seninle ne yapsam?
Kimsin ki sen?
Seni buracıkta öldürsem mi?
Ne istiyorsun bizden ya? Sen de kimsin?
Çok da sıkıldım. Buldum. Seninle oyunlar oynayacağız.
Oyun mu? Ne oyunu?
Evet, çok güzel olacak. Ama ne oynayacağız? Tamam, buldum. İlk oyunumuz elim sende. Eğer beni oyunlarımda yenersen sana bulmak istediklerini vereceğim.
Elim sende mi? Anlaşma mı yapmaya çalışıyorsun bizimle?
Ve benim biraz uzaklaşmamı bekle.
Peki bekleyelim. Mesel. Bu sefer de inanmadın mı?
Kapa
İnanmıyor musun işte? Bu sefer de hiç yalnız değildik ya. Yani yalnız olmadığımız artık kesinleşti. Sürekli görüyorduk. Emin olamıyorduk yani konduramıyorduk ama bu sefer artık eminiz. Bu arada bir kız çocuğu var. Kalktın mı? Kalk Mesel. Ben sana dedim bak, böyle tehlikeli işlere girmeyecektik. Ben sana demiştim. Ben sana demiştim. Şimdi nereler var? Acil A blok var. O geldiğimiz yön. Burası neresi? Burası bir yere gitmiyor galiba. Buraya bir bakalım. Var mı bir şey? İlk önce şöyle kaza raporumuz var. Bunu bir okuyalım isterseniz. Bunu kısaca bir okuyorum ben. Özetleme şansım var mı diye ama durdurup da okuyabilirsiniz aslında. 6.44'te bir trafik kazası meydana gelmiş 6.44'te.
Tanıklar da kimlik bilgilerinden yaralının Ahmet ve Fadime oğlu Murat Sezer olduğunu beyan ettiler diyor. Usulünce de yemin yaptırılmış. Yaralının 14 yaşında olduğu söylenmiş. Kısaca böyle. Bir de röntgenimiz var. Bunu bakmaya gerek yok. Gerek görmüyorum. İlerleyelim. Burası açılıyor mu? Hayır, açılmıyor. O zaman başka neresi var? Nereye gidebiliriz başka? Orası geldiğimiz yön. Oraya gidemiyoruz. Acil A blok var. Gitmeyi deneyelim. Allah seni kahretsin. Kızım sen ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun? Ama kapıyı niye kapattın ki şimdi? Allah seni kahretsin ya. Gideceğim yeri kapattı. Görüyor musun? Hem beni korkutuyor. Yerimden sıçratıyor. Burayı açamıyorum zaten. Kafeteryaya gidip bakalım. Kafeteryada ne var ne yok. Her zamanki olaylar. Gözümüze canlandırıyoruz sahneleri tekrar.
Beni tanımayanlar için söyleyeyim. Benim adım Semih. Burada kurallara uyarak bir an önce iyileşmeyi beklerseniz.
Terbiyesizler ya.
Allah seni kahretsin. Siz hiçbir şeyi etmiyorsunuz.
Terbiyesiz çocuklar.
Burada düzeni bozarak.
Yaramaz bunlar ya. Yaramazlar. Sizi gidi yaramaz çocuklar. Semih böyle davranışları sevmeyen biriymiş anladığımız kadarıyla. O da konuşurken, büyük bir konuşurken bir şeyler devriliyor. Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Oraya gidemiyorum zaten, evet. Ben nereye gidebilirim? Acila bloğa gidemiyorum zaten. Buraya gitmeliyim. Allah seni canın... Ne yapıyorsun? Manyak. Kapıyı kırdı ya. Her yerde aniden belirmesen keşke. Oyun oynamak istiyorsun eyvallah da. İnsanı kalp krizinden götürttürürsün. Ne yapıyorsun ya? Allah aşkına yapma şöyle şeyler. Manyak mıdır nedir ya? Yeni bir olay sahnesi daha canlanıyor. Bakalım burada neler olacak. Ne gibi gerçekler var burada? Öğrenelim bakalım. Burada çocuklar bir şeylerle uğraşıyorlar.
Herhangi bir konuşma olmayacak mı?
Bu resmi kim çizdi?
Resim çizilmiş.
Bilmiyorum doktor hanım. O kağıt biz geldiğimizde de oradaydı.
Ama az önce o kağıt boş değil miydi?
Bu kız bir hayalet mi? O zaman biz bir hayaletle baş başayız.
Demek bu kız o zaman da buranın hayaletiydi.
Yani buranın...
Sen hep buradaydın.
Aynen hep buradaydı. Sen de bunun hiç farkında değildin. Sürekli önümüze çıkan sürekli buydu. Ama sen bunu fark etmedin. Hep rüzgar dedin. Kapı yumruklandı. Rüzgar dedin. Kapılar kendi kendine açıldı. Rüzgar dedin. Mesela yani sen kendi kendini kandırdın belki, bilmiyorum. Bak her yerden çıkıyor. Allah'ım ne yapıyorsun ya? Her yerden çıkıyor bu kız ya. Adını bilmiyorum ama ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Şimdi olduğun yerde dur. Sakın hareket etme.
Hareket etmiyoruz, tamam.
Seninle bir oyun daha oynayacağız.
Ne oyunu, yeter artık.
Eğer bu oyunu kazanırsan sana çok seveceğim bir hediye vereceğim. Hediye bu tuvaletin girişinde bekliyor.
Evet, benden ne istiyorsun? Oynayalım, lanet olsun, oynayalım. Ne istiyorsun?
Yeter artık, ne oyunu?
Biraz geç kalmadın mı?
Şimdi dinle. Buraya her gün onlarca insan geliyordu.
Evet.
Ama bir gün özel biri geldi. Önce bir tuvaleti kullandı.
Özel biri kim?
Sonra da lavaboda ellerini yıkayarak burayı terk etti. Bana hangi tuvalete girdiğini ve hangi lavaboyu kullandığını bul. Hediye senin.
Bu istediğin imkansız.
Ben nereden bileceğim?
Merak etme. Sana ipuçları vereceğim. Yerlere dikkat et. Bunlar o gün buraya girenlerin ayak izleri.
Kanlı ayak izi olabilir mi?
Yine de imkansız.
Kirli diyorsun da. Kirli diyor.
Bir dakika beni dinler misin?
Kanlı olabilir acaba? Kanlı olan yer olabilir mi?
İpucu sadece bu değil. Şimdi bu adam dışarıdan geldi. Doğruca tuvalete girdi.
Kirli diyor.
Hadi başla.
Tamam, kirli o zaman bu.
Önce tuvalete git. Sifonu çek. Sonra lavaboya git.
Çektim.
Sonra da hediyeni kontrol et. Bakalım senin için açılmış mı?
Böyle bir şey olabilir mi? Kirli dediğini duymadım ama kanlı ayak izlerinden yola çıktım. Hayır. Pekala. O zaman kapat kapıları. Tekrar ver.
Sen zeki değilsin. Hadi bir daha dene.
Tamam, bir sus. Şimdi bu insan, bu misafir buraya geldiyse, tuvalete girdiyse ayakları çamurlu olması gerekiyor. Kanlardan yola çıktım ben, o cümlesini duymadım ama onu söylemeden önce ben orayı tahmin ettim. Değilmiş. O zaman çamurlu ayak izlerini takip edelim. Belki budur. Bir deneyelim. Olabilir. Aç bakalım. Çek sifonu. Gidelim musluğu açalım. Musluk.
Da bu olması gerekiyor. Değil mi? Aynen. Ayak izleri böyle geliyor. Aynen doğru. Devam edelim. Yani. Bunun için birkaç dakikada uğraşabilirdik aslında. Uğraşmadık. Güzel. Bir gaz lambası. Alalım. Göremediğimiz nesneleri, izleri görecekmişiz biz bununla. Pekala. Aç feneri, gidelim. Bu arada işimiz bitti galiba. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi ben nereye gitmem gerekiyor? Burada bir işim yok. Burası zaten açılmıyor. Nereden geldi o ses? Kafeteryada bir yer açılmış galiba. Biraz önce burası doluydu hatırlarsanız. Burası açılmış. Pekala. Gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum. Gidelim bakalım.